Merhabalar, selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlere bir şey söylemek için video başlattım. Yani bunu her gün atmayı düşünüyorum size söylemek için. Yani ben günde 3 video atıyorum. Yani bakın, hatta bir sürü video var. Ve like az yani. Bir like atıp abone olursanız diye söyleyecektim videolara. Ve canlı yayınlar da yapıyorum. Yani kimse gelmiyor. Yani like atıp abone olursanız falan videolara mutlu olurum. Onu söylemek için kayıt açtım. Yani lütfen yapın. Benim için iyi olur. Çünkü yani o yüzden yani bekliyorum. Bay bay, görüşürüz. İyi günler, kendinize bakın. Allah'a emanet.